Merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde aldığımız görüntülerde ses sıkıntısı olduğu için seslendirmeyi bu şekilde yapacağız. Bugün sizlerle fazladan yağlardan çabucak kurtulmanızı sağlamak için hazırladığımız HIIT tarzı kardiyo programını paylaşacağız. Hareketlerimiz burpee, jumping jack, mountain climber, jumping squat, şınav ve plank'ten oluşuyor. Gördüğünüz gibi hareketlerimizin büyük kısmı tüm vücudu etkileyen ve bacak ağırlıklı hareketlerden oluşuyor. Çünkü en çok yağ yakımı bacak kaslarının maksimum aktiflikte kullanımıyla sağlanır. Hareketleri tek başınıza yapıyorsanız hareketler arasında otuz saniye yerinizde koşarak aktif dinlenme yapabilirsiniz. İki kişi yapıyorsanız sırayla yapabilirsiniz. Hareketleri otuz saniye içerisinde ne kadar çok yapabilirseniz o kadar iyi olacaktır. Tabii ki formdan ödün vermemeye çalışın. Kalite miktardan daha önemlidir. Neden mi HIIT cardio? Çünkü HIIT kardiyolar diğer kardiyo türlerine nazaran uzun vadede daha fazla yağ yakımı sağlarlar. Örnek vermek gerekirse, kalori yakımınızı saatte yirmi kalori arttırır ve bu etki yirmi dört ila kırk sekiz saat arası sürer ve hedeflerinize daha kısa sürede ulaşmanızı sağlar. Tabii ki amacınız yağ yakımıysa günlük kalori ihtiyacınızdan kalori açığı vermeniz en önemli şarttır. Bu programı antrenmanınızın sonunda yapmanız veya sadece kardiyo yapıyorsanız maksimum verim için erken saatlerde yapmanız önerilir. Maksimum yağ yakımı sağlamak adına kalp rahatsızlığınız yoksa antrenmandan otuz dakika önce şekersiz bir fincan kahve içmeniz avantajınıza olacaktır. Kardiyoyu antrenman başında yapmak glikojen depolarınızı boşaltacağı için güç antrenmanlarında performans düşüklüğüne sebep olabilir. Bu sebepten dolayı sadece kardiyo yapmıyorsanız kardiyoları güç antrenmanınızın sonunda uygulamaya özen gösterin. Erken saatlerde başlamanız kendinizi gün içinde dinç hissetmenizi sağlar ve gece yapılan kardiyoya kıyasla daha fazla yağ yakmanızı sağlar. Gece yapılan kardiyolar ise besinlerin sindirilmesine yardımcı olur. Videoyu takip ederek kendi başınıza bu antrenman programını haftada üç veya dört sefer uygulayabilirsiniz. Eğer deneyimli bir sporcuysanız ve bir sağlık sıkıntınız yoksa beş veya altı gün antrenman sonlarında uygulayabilirsiniz. Daha fazla içerik ve bilgi için bizi takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in Strength, now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero.